Herkese mutlu günler sevgili Samsun Canlı Haber izleyicileri. Tarihi bir günlere artık şahitlik yapıyoruz. Bu akşam saatler 20.00'ı gösterdiğinde 27 yıl aranın ardından Samsunspor UEFA Avrupa Ligi play-off turu ikinci maçında Yunan takımı Panathinaikos ile karşı karşıya gelecek. Bizler anonslarımıza yer yer devam ediyoruz. Şu anda ise Samsun'un simge yerlerinden Tütün İskelesi'nin bulunduğu mevkide Bandırma Vapuru'nun minyatürünün daha doğrusu yapımı oldu ve Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'a çıktığı Balmumu heykellerinin bulunduğu yerdeyiz. Tabii ki dediğimiz gibi hem 30 Ağustos'un yaklaşması hem de 27 yılın ardından Samsunspor'un UEFA Avrupa Ligi play-off turunda Yunan takımı Panathinaikos'u bu akşam saatler 20.00'ı gösterdiğinde Samsun 19 Mayıs Stadyumunda karşılayacak. Milli mücadele şehri Samsun'da ise tabii ki nefesler tutuldu artık. Önemli bir karşılaşma. Eğer bu karşılaşmadan iki farklı skorla galip ayrılırsa Samsunspor turu geçmiş olacak ve rakibi Yunan rakibini elemiş olacak. Güzel bir atmosfer var burada Tütün İskelesi'nin bulunduğu mevkide. Tabii ki sadece maçı izleyen taraftar değil, Yunan taraftarı da Samsun'da. Onlar için de güzel bir etkinlik düzenlendi. Bugün basın mensupları yine Türk basın mensuplarıyla bir araya geldi. Yunan basını Samsun'u çok beğendiklerini, Yunanistan'a benzediğini söylemişlerdi. Keza yine Yunan taraftarı da, Panathinaikos taraftarı da Samsun'da gezilerini gerçekleştiriyorlar. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Spor Şube Müdürlüğü ise açıklamalarda bulunmuştu. Taraftara uyarılarda bulunmuştu. Onlar da yine stadyumun maça yani karşılaşmaya 3 saat kala tüm tribün kapılarının açılacağını belirtmişti. Keza yine Yunan taraftarı ise şimdi şurada o kadar güzel bir forma gördüm ki Samsunspor'dan bahsediyoruz. UEFA Kupası'ndan bahsediyoruz ve çok da anlamlı Atatürk'ün gözlerinin bulunduğu, silüetinin bulunduğu bir forma giyiyorsun. Sanırım maça gideceksin. Öyle mi? Gidecek misin? Senin ilk adını öğreneyim ben.
Elzem.
Erzem. Erzem, ailenle geldin sanırım. Samsunlu musun yoksa Samsun dışından mı geliyorsun?
Samsunluyum.
Hı hı. Peki maça gidecek misin? Bugün anlamlı bir gün diye mi forma giydin?
Hı hı.
Hı hı. O zaman beyefendiyi de alayım hemen. O da hazır <laughs> Samsunspor tişörtüyle buradayken. Babanın yanına alayım seni de. Gerçekten de anlamlı bir durum. 27 yılın ardından bizler de anlamlı bir yerde yayın yapalım dedik ve gerçekten de hoş da bir sohbet olacak diyebiliriz. Samsunsporlusunuz gördüğüm kadarıyla. Çok belli ediyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi öncelikle şehrimizin güzelliklerinden bahsedelim. Gördüğünüz gibi sahili, Ya oradan aşağı bu tarafa geldi mi zaten heyecanlanıyor. Biz kendim, ben burada doğumluyum ama Almanya'da yaşıyoruz biz. 25 sene burada yaşadım. Yaklaşık 10 sene de Almanya'dayım. Maç için de çok heyecanlıyız. İlk maçı da burada belediyenin kurduğu şeyde sahilde izledik büyük ekranda. O da eğlenceliydi. Bu akşam da maça gideceğiz inşallah. Şimdiden hazırız, vakit geçiriyoruz. Akşam da galip gelip Avrupa'da yine yolumuza devam etmek istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Takıma başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sizlere de kolay gelsin diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet, taraftarı dinlediniz. Onlar da heyecanlı ki arka tarafta da Samsunspor taraftarı geliyor. Biz Samsunspor yayınına devam ediyoruz. Onlar da gelmeye devam ediyor. Onlarla da röportaj yapabiliriz. Dediğimiz gibi güzel bir atmosfer var. Şu anda Tütün İskelesi'nin bulunduğu kısımda. Saatler 20.00'ı gösterdiğinde ise efendim güzel bir atmosferle taraftar Samsun 19 Mayıs Stadyumuna gidecek. Yunan taraftarından bahsetmiştik. Onlar için ise yine Yunanistan'a, Atina'ya giden Samsunspor taraftarına nasıl olduysa yine Yunan taraftarına da aynı şekilde olacak. Ömür Evleri, pardon, Çobanlı İskelesi ve yine Cumhuriyet Meydanı'ndan otobüsler kalkacak Yunan taraftarı için. Onlar da takımlarını desteklemek için Samsun 19 Mayıs Stadyumu'na gidecek. Tabii şurada Samsunsporlu formayı görmüşken, Samsunspor yayını yapıyorken de seninle de röportaj yapalım dedim. Siz de gelebilirsiniz, sizi de alayım. Öncelikle başarılar diliyoruz. 27 yılın ardından, belki de yaşının tutmadığı bir yılın ardından tekrardan Avrupa kapılarını araladı Samsunspor ve ilk maçını ne yazık ki önde geçmesine rağmen geride tamamladı Atina'da. Burada iki farklı skorla galip gelirse turu geçmiş olacak. Rakibi Yunan takımında elemiş olacak. Neler söylemek?
Vallahi ilk maçtan biz memnunuz açıkçası. Şanssız bir gol yedik. Thomas Hoca'nın oyunu bizi memnun etti. Bugün de 27 bin bilet satıldı galiba. Atmosferin harika olacağını düşünüyorum. Yunan Hoca atmosfer bizi etkilemeyecek demiş. Pek sanmıyorum. Akşam göreceğiz onu. Bu şekilde yani. Biz inanıyoruz.
Ya o İstanbul'dan geldi, maç için söylemedi. Ben de Konya'dan geldim. Ya çok büyük bir heyecan var. Hani bundan 5 sene önce ikinci ligde oynuyordu Samsunspor. İlçe takımlarıyla biz maç yapıyorduk. O zaman da Konyaspor Avrupa'daydı. Ben hani ortaokuldaki arkadaşlarım oynayacağım yıllarca dalga geçirme. Samsun nerede? Samsun nerede? Ya inşallah bugün aynen sonu inşallah güzel olacak. Hocamıza güvenimiz tam. Uzatmalarda alacağız gibi hissediyorum.
Anlamlı da bir ziyarete gelmişsiniz. Tütün İskelesi'ndeyiz ama Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının milli mücadeleyi başlattığı yerdesiniz şu anda. Samsun'a ilk ayak bastığı yerdesiniz. Neler söylemek istersiniz?
Ya zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün hani armamızda yeri var.
Hem 30 Ağustos yaklaşıyor.
Bugün de aslında bir koreografi yapılacaktı. Atatürk'ün gözleri, Fatih Sultan Mehmet. İzin verilmedi. Sıkıntı yok. Tribüne almasalar armamızda var.
Vallahi İnşallah cevabımızı vereceğiz diyelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, dediğimiz gibi taraftarımızın da dinlediniz. Bir yandan canlı yayınımız da devam ediyor. Güzel bir atmosfer var. Sadece Samsunspor taraftarı değil ki gördünüz, Türkiye'nin birçok yerinden gelen Samsunspor taraftarı var bu karşılaşma için. 27 yıllık bir hasret sona eriyor. Bugün saatler 20.00'ı gösterdiğinde Samsun evinde Yunan takımı Panathinaikos'u ağırlayacak efendim. Bizler de takipçisi olacağız ve yer yer yayınlarımız yine devam edecek. Şimdilik Tütün İskelesi'nden aktaracaklarımız bu kadar efendim. Ardından ise Onur Anıtı'nda yayınımız olacak ve daha sonrasında Samsun 19 Mayıs Stadyumunda sizlerle taraftarların röportajlarıyla sizlerle olacağız efendim. Maç sonrası yine yayınlarımız devam edecek. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın, iyi günler.